Peki Pasifik'te Amerika Birleşik Devletleri Doğu bloğuna karşı hangi ülkeleri destekliyor? Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi Japonya. Bildiğiniz gibi Japonya kaliteli sanayisi, disiplini ve cesaretiyle bilinen bir ülke. Her ne kadar 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Japonya silah üretimini durdurmuş olsa da bu açığı kapatabilecek sanayisel altyapıya sahip durumda. Bir diğeri Güney Kore. Kıymetli arkadaşlar, Güney Kore şaşırtıcı derecede hem deniz kuvvetlerine hem de savunma sanayine sahip bir ülke. Ve aşağıya doğru gelecek olur isek Filipinler var. Filipinler'den sonra ise Avustralya var. Amerika Birleşik Devletleri silah ve savunma sanayinde Avrupa ve İngiltere ile beraber Filipinler ve Avustralya'ya da önemli ölçüde destekler sağlıyor. Hatta Avustralya ile beraber nükleer kapasiteli denizaltı çalışmalarını beraber yürütüyorlar. Bir diğer ülke ise Hindistan. Kıymetli arkadaşlar, Hindistan biraz daha gitgeller yaşayan bir ülke. Gerek Rusya ile gerek Çin ile olan ilişkileri biraz daha Amerika'nın kontrol edemediği bir düzeyde. Dolayısıyla Hindistan'ı ben biraz daha ayrı tutmayı tercih ediyorum. Ancak Amerika'nın bölgede yapmış olduğu Quad ittifakında Hindistan'da yer alıyor. Avrupa cephesinde Ukrayna ile başlayıp devam eden bir gerilim var idi. Pasifik cephesinde ise iki ayrı noktada gerilimin tırmanması bekleniyor. Bunlardan bir tanesi Güney Kore, Kuzey Kore, yani Kore Yarımadası'nda, bir diğeri ise Tayvan'da. Kıymetli arkadaşlar, Tayvan gerilimi en yüksek nokta ve Tayvan'ın gerilimi Kore Yarımadası'ndaki gerilimden kat ve kat daha fazla. Yani burada fitilin başı öncelikle Tayvan diyebiliriz.